Dijital Deccal algoritmalarla yönetilen yeni dünya dini bir sır var. Deccal sadece bir figür değildir. O, hakikati ters yüz eden sistemdir. Bugün hakikati gözle değil, ekranla görüyoruz. Ne izleyeceğini, neye inanacağını, hangi sese kulak vereceğini algoritmalar seçiyor. Ve insan fark etmeden kime secde ettiğini unutuyor. Tek gözlü bakış. Sadece dünya, sadece has hadislerde Deccal'in tek gözlü olacağı bildirilir. Alimler der ki, bu sadece dünyayı gören, ahireti yok sayan bir bakıştır. Modern sistem. Arzuları ölçer, tüketimi yönlendirir. Kalbi devre dışı bırakır, davranışı okur. Ama niyeti bilmez. Bu yüzden tek gözlüdür. Maddeyi görür, mana körüdür. Yeni dinin şiarı. Tüket ve unut. Bugünün modern tapınakları. Sosyal medya platformları. İbadet şekli. Beğeniler, yorumlar, izlenmeler. İnsan artık Rabbinden değil, takipçilerinden onay bekliyor. Bu, sessiz ve sinsi bir kayıştır. Tevbe değil, trend önemlidir. Sabır değil, hız kutsanır. Tevazu değil, gösteriş yüceltilir. Kur'an'ın uyarısı Bakara Suresi 42, hakkı batıla karıştırmayın. Bugün batıl, filtrelerle süslendi. Hakikat sesi ise algoritmanın gömülü katmanlarında sessizce boğuluyor. Kurtuluş nerede? Ehli sünnet reçeteyi verir. Kalbi diri tut, Kehf suresine sarıl. Fitneden kaç, imani duruşunu koru, hakikati vahiyden al çünkü vicdan, algoritmanın okuyamadığı tek veridir. Allah'a yaslanan kalbi hiçbir sistem esir alamaz. Bir soru soracağım. Gördüklerin gerçek mi? Yoksa birilerinin görmek istediği şey mi? Deccal'in en büyük hilesi, yalanı gerçek gibi göstermek ve müminin en büyük vazifesi, gerçeği gölgelerden seçmektir. Bu sadece başlangıç. Gerçek hikaye yeni başlıyor. Abone ol ve bizi takip et. Bir sonraki bölümde karanlık daha fazla sır fısıldayacak.